Herkese merhaba. Az önce kahvaltı yapıyordum. Bugün günlerden pazartesi ama ne pazartesi? 31 Ocak pazartesi. İşe gideceğim. Az önce kahvaltı yapıyordum ve dedim ki ben bu bir iki hafta ama size bir hafta olarak olacak. Şöyle düşünün, yani ben <clears throat> bir süre arkadaşlar gluten ve şeker tamamen sıfır bir sürece soktum kendimi. Bugünden itibaren bu başlıyor. Şimdi bunu yapmamın sebebi şu. Aslında birçok insanın glutene aslında bir şeyi var. Tolerans mı denir, intolerans mı? Hani bu tepki veriyor aslında vücut. Bu gluten denen şey baklagilde de var, makarnada da var. Ya kepekli şeyde de var aslında, çavdarlı şeyde de var. Bu gluten her şeyin içinde var aslında bakarsanız. Ve bu derimizin altında o suyun toplanmasını sağlıyor ve bizim karın çevremiz, derimiz böyle şiş görünebiliyor. Hani yemek yedikten sonra falan siz böyle öf çok doydum, çok şiştim, çok yediğim içindir falan diyorsunuz ya, aslında o normal bir şey değil. Hani yemek yedin şişmezsin. Bu tamamen yediğiniz şeyin içeriğindeki o glutene olan hassasiyetinizle alakalı. O yüzden ben de kendimi böyle bir sürece sokmak istedim. Gluteni tamamen kesiyorum. Yulaf da tüketmeyeceğim ama glutensiz yulaf bulursam alırım, tüketirim. O beni kurtarıyordu çünkü. Yulaf tüketmeyeceğim. Onun dışında şeker de hiçbir şekilde olmayacak. Yani gluteni ve şekeri tamamen hayatımdan çıkaracağım. Bir hafta olacak ve az önce kahvaltımı yaparken bir anda aklıma geldi. Dedim ben ne yiyip ne içtiğimi bir çekeyim. Belki insanlar da denemek ister. Şöyle bir haftalık bir gluten şeker challenge yapayım dedim. Belki insanlar da şey yapar. Bunu denemek isterler. Yediklerim onlara biraz fikir verir. Hani ne yesek? Glutensiz beslenmek, şekersiz kolay evet ama glutensiz beslenmek o kadar kolay bir şey değil. O yüzden dedim ben de bunu çekeyim. Denemek isteyen olursa fikir alsın. Ne yiyip ne içtiğimden fikir alsın. Glutensiz beslenmek hem zor hem masraflı ama bu masrafı nasıl en aza indiririz ve nasıl sağlıklı besleniriz? Ben bu konuda size yardımcı olmak için bu videoyu çekiyorum. Şimdi birazdan ilk kahvaltımı göstereceğim size. Umarım güzel bir vlog olur ve beğenirsiniz. Bir tane yumurta ve bir yemek kaşığı chia tohumum var burada. Avokadom vardı. Maydanozum, domatesim, bir tane de füme yedim. 2 de yiyebilirsiniz, 3 de yiyebilirsiniz. Füme o kadar şey bir şey değil. Kalorisi yüksek bir şey değil. Protein almış olursunuz. Ben bu yumurtayı genelde yulafla yapıyordum ama bu sefer yulafımı çıkardım.
Ocean blue, I came home for you.
Cut my hair in the dress that you wear. Don't.
Patateslerim var burada. Bir de bezelyem var. Sadece bu ikisini yiyeceğim. Bu kadarcık. Evet. Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor arkadaşlar? Mükemmel. Açlıktan ölüyorum. <laughs> Açlıktan ölüyorum. Canım lahmacun <laughs> istiyor benim. Lahmacun yemek istiyorum. Neyse. Şöyle diyeceğim size. O kadar açım ki şu şekilde daha montumu bile çıkarmadım. Eve geldim. Çekim yaptığım şeyin şarjı bittiği için şarja taktım. O yüzden yerde oturarak şu an bu videoyu çekiyorum. Gelir gelmez hemen işte onu şarja taktım ve muz, fıstık ezmesi, bir tane muz, böyle bir kaşıkta fıstık ezmesi sürdüm. Bunu yiyorum. Çünkü öleceğim. Bunu yedikten sonra üstümü değiştireceğim. Sonra hemen mutfağa. Beni muz pek kesmedi. Dedim bir de havuç yiyeyim. <laughs> Yemek yerken enerjimin olması gerekiyor. Onun için de biraz takviye almam gerekiyor. Haliyle. Oh. <laughs> Arkadaşlar, bu hallerimi koyar mıyım bilmiyorum. Şu an nasıl bir psikolojideyim onu da bilmiyorum. Böyle açım yani. Yiyorum, içiyorum. Değil mi? <laughs> Şöyle, bu sabah bir kahvaltımı paylaştım ya ben. Bir tane biri demiş ki, doyuyor mu? Doymuyorum. <laughs> Ay, şaka bir yana tabii ki doyuyorum yani. Aşırı derecede bu işte poğaçadır, simittir böyle tarzda şeyler yediğinizdeki doyma hissi gibi bir doyma olmuyor. Ama tabii ki doyuruyor canım. O kadar da değil, aç gezmiyorum yani. Evet Gökdeniz, aç gezmiyorsun. <laughs> Aç gezmiyorsun. Değil mi? Siz de haklısınız. Şimdi bunu da bitireyim. Sonra şey yapacağım hemen. Yemeğe geçeceğim. O kısmı zaten çekeceğim size. Genel olarak çok şey değildi. Zor bir gün değildi. Zaten ben normalde sağlıklı beslenen bir insanım. Hani karbonhidratı, şekeri çok tüketen bir insan değilim. Ama tabii sabah yulaf yiyordum ya ben. Yulaf beni bayağı tutuyordu. İşte yulaf yemeyince bir tık bir açlık hissiyatı ekstradan olmadı değil. Şunu da bitireyim. Sonra geçelim yemeğe.
1 mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than 6 miles on Friday morning.
Stars shining bright above you. I Breezes seem to whisper, love you. Sycamore tree, dream a little dream of I breezes seem to whisper, love you. Dream a little dream of me. Not waiting, but I love you. Still crave your kiss. Just standing. Dream a little dream.
Evet, glutensiz beslenmenin ikinci gününün akşamındayız. Şöyle ki düne göre bugün çok daha az zorlandım. Dün çok aşırı bir karbonhidrat tüketme isteği gelmişti bana. Biliyorsunuz karbonhidrat hani çok tahıllı zaten, ben karbonhidratı da çok tahıllılardan tüketiyorum. Hani çavdardır, karabuğdaydır, kepeklidir o tarz şekillerde veya kepekli makarna falan tarzında ama onlarda da gluten olduğu için onları da mesela hiçbir şekilde tüketemedim. Bir kere yulafı tüketemedim yani. O benim için büyük bir eksiklik oldu. Alışmışım çünkü. Öyle olunca dün çok zorlandım ama bugün düne nazaran çok daha kolay geçti benim için. Canım çok fazla çekmedi mesela, o şekilde bir karbonhidrat ihtiyacı hissetmedim. O yüzden daha kolaydı. Zaten vücut arkadaşlar çok akıllı. <laughs> Bizim vücutlarımız çok akıllı ve her şeye bir şekilde adapte sağlıyor. Adapte sağlıyor ne demek ya? <laughs> Adapte oluyor, uyum sağlıyor. Şimdi bu akşam ne yediğime gelecek olursak hemen gösteriyorum size.
Şimdi şöyle anlatacağım. Bir patates var burada. Bir patatesi böyle elma dilim ince ince doğruyorsunuz. Birazcık zeytinyağı gezdiriyorsunuz. İstediğiniz tüm baharatları atıyorsunuz. Sonra fırına veriyorsunuz. Bu böyle pişiyor.
Burada da bir tane bir göğüs, bak şöyle hani göğüs alıyoruz ya, bir göğüsü haşladım. Ondan sonra tiftik tiftik yaptım. Mısırla bir kaşık zeytinyağı ve pul biberle karıştırdım. Bu da bu şekilde bir şey oldu.
Hadi. Bir hafta, yani ben birkaç hafta boyunca glutensiz besleneceğim ve bunun bir haftasını size çekeyim. Ondan sonra ve size de fikir olsun ne yediğim ne içtiğim. Çünkü glutensiz, şekersiz beslenmek okey çok kolay ama glutensiz beslenmek kolay bir şey değil. Size de fikir olur. Ve siz de glutensiz beslenmeniz gerekiyorsa veya çölyak hastasıysanız hani işinizi kolaylaştırır diye düşünmüştüm. Ama şöyle bir durum var.
Ben çok <laughs> yoğun çalışıyorum ve gerçekten çok yoruluyorum. Sabah mesela aceleyle çıkıyorum. Akşam ve gün içinde zaten çok yoğun oluyorum. Akşam eve geliyorum. Her zaman mesela böyle bir şey izleyip oturup izleyecek vaktim falan olmuyor benim. Ve bu beni biraz zorlamaya başladı. Daha ikinci günden düşünün zorlamaya başladı ve şöyle bir hayat <laughs> felsefem vardır. Zevk almadığım, beni sıkan hiçbir şeyi yapmam. Beni öldürseniz yapmam. Üstüne para verseniz yapmam. Hiçbir şekilde yapmam. Yani o şeyden benim zevk almam lazım. Onu böyle içimden gele gele, zorla değil, içimden gele gele yapmam lazım. Ve baktım ki ben bunu bir hafta boyunca içimden gelerek yapamayacağım. Onu <laughs> fark ettim. Sıkılmaya başlayacağım. Çok hissettim, bunun sinyallerini alıyorum. O yüzden bu sanırım 3 gün glutensiz challenge gibi bir şey olacak. Yani 3 günde sınırlı tutmaya karar verdim bunu. İsteyerek çekmediğim bir şeyi size güzel sunamam. Yani içimden gele gele çektiğim bir şeyi her zaman size sunmaya çalıştım. Yine öyle olacak. O yüzden başta bir hafta demiş olabilirim ama 3 <laughs> ay ne? Konuşamadım. <laughs> 3 gün arkadaşlar, 3 gün. Şimdi ben yavaştan yemeğime geçeyim. Günaydın. <laughs> Boğaz havası alarak güne başladık. Harika. Süper. Ay çok güzel oldu. Uzun süre sonra güne boğaz havası alarak başladık. Şimdi bugün kahvaltımı evde yapmıyorum. Dışarıda yapacağım. JW Marriott'a gidiyorum şimdi. Orada bir inspection artı çekimimiz var. Kahvaltıyı orada yapacağız. <laughs> Umarım kendime göre bir şeyler bulurum orada yani. Şu an çünkü hassas bir durum. <laughs> Yok bulurum, şaka bir yana bulurum tabii ki yani. Koskoca otel illaki bulurum. Öyle o şekilde. Oraya geçince kahvaltımı çekerim orada sizinle.
Ay benim yeni bebeğim. Aman aman yesinler bunu. Ay çok tatlı bu. Ay Marty, ısırırsan döverim seni. Isırırsan döverim seni, döverim. Eşek. Ay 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 ay. Tabii ki bu burada durmayacak bu arada. Az önce açtım hemen mutfakta yerleştirdim burada. Buraya dökülsün ne dökülüyorsa diye. Aşk bu, aşk çiçeğim. Şşt. Merhaba herkese. Üçüncü günün, yani glutensiz, şekersiz geçen üçüncü günün üçüncü akşamı. Şimdi birazdan ne yediğimi göstereceğim ama önce şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz ki daha önce de söyledim, yine söylüyorum. Bir hafta çekecektim ama artık bu 3 gün <laughs> ve bu son, sizinle paylaştığım son yemek olacak. Allah korusun, öyle o anlamda <laughs> değil. Bu arada yani siz çok iyi bir şekilde bence beni anladınız. Şimdi şöyle, bugün çok çok daha kolaydı. Aşırı kolaydı hem de. Demek ki vücut alışıyor zamanla. Sadece şu zor. Tamam, çok fazla zorluk çekmiyorsunuz, çok fazla acıkmıyorsunuz. Evet. Ama bir şey yemek istediğiniz zaman da evet, glutensiz beslenirken kolay kolay yiyecek bir şeyler bulmak o kadar hani basit bir şey değil. Tam olarak o tokluk hissini yaşayabilmeniz için glutensiz doğru ürünleri bulabilmeniz o kadar da basit değil. Ama tabii ki bu mümkün <laughs> arkadaşlar. Şimdi ne yediğimi göstereceğim size. Dıdıdıdım. <laughs> Bugün tabağımı doldurdum. Şöyle gözüküyor mu? Şimdi burada ne var arkadaşlar biliyor musunuz? Parmak, Morty kameramı kapatamazsın. No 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 no. No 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 no. Aşağı in. Hoppa. Evet. <laughs> Artık göstereyim. Parmak patates, parmak köfte, domates, maydanoz, dereotu. Bugün bunları yiyorum. Şöyle ki parmak patates zaten fırına verdim. Fırına verip üstüne şöyle baharat gezdirdim. Köfte zaten hazır. <laughs> Köfteye uğraşmadım. Köfte hazır. Köftenin de ondan sonra birazcık zeytinyağıyla ızgara tavada şöyle cızbız cızbız yaptım ve bu kadar pratik aslında. Basit. Hem karbonhidratı patatesten alıyorum. Ondan sonra proteinimi köfteden alıyorum. İşte bu maydanozdur, dereotudur falan da oradan da gerekli vitamindir. Değil mi anneciğim? Alıyoruz.
Bu akşamki menüm de bu şekilde oldu. Şimdi şöyle söyleyeceğim size. Ben bu 3 gün boyunca antrenman da yaptım. Eğer merak edenleriniz olursa diye söylüyorum. Çünkü hem glutensiz beslenirken hem şekersiz beslenirken bir yandan hani kilo vermeyi amaçlayıp da hani bunu yapanlar olabilir. Hem bunu yaparken yanında nasıl antrenman yaptığımı merak edenler olabilir. O da şu şekilde, pazartesi günü karın antrenmanı yapmıştım. Yaklaşık bir 15-20 dakikalık bir karın antrenmanı yapmıştım. Salı günü antrenman yapmadım. Salı günü yogamı yaptım. Çarşamba günü de, yani bugün yemeğimi yedikten sonra biraz bacak ve kalça egzersizi yapacağım. Ben size 3 günlük çektim, 3 günlük gösterdim ama tabii ki buna ben biraz daha devam edeceğim. Açıkçası birkaç hafta boyunca devam etmeyi düşünüyorum. Çünkü birkaç hafta devam ettiğim takdirde zaten vücudumda göreceğim değişimlerini, etkilerini. Öyle bir anda 3 günde <laughs> görünmüyor. O yüzden ben devam edeceğim. Size de devam etmenizi tavsiye ediyorum. Devam edebilmeniz için size birkaç tane şey söyleyeceğim. Çok fazla karnınız böyle acıkırsa, tokluk hissini yaşayamazsanız kara buğdaylı Sinangil'in <laughs> reklam veriyorum. Reklam almadım ama şu anda reklam veriyorum. Neyse, işinize yarayacak çünkü ben de aldım geçen. Hatta bulmuşken 2 tane falan aldım. Sinangil'in şeyi var. Kara buğdaylı glutensiz unu var arkadaşlar. Onunla mesela krep yapabilirsiniz. Ama hani normal süt kullanmayın. Ya light süt kullanın ki hatta hiç süt kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Suyla yapsanız daha iyi olur. Çünkü su da gluten gibi aynı şekilde derinin altında su toplanmasını, kalınlaşmasını sağlıyor. Tabii ki isterim ki badem sütü kullanın, Hindistan cevizi sütü kullanın. Onlar daha faydalılar. Daha az açıkçası karın çevresinde şişlik yaratıyorlar ama onların maliyetleri biraz fazla. O yüzden suyla yapabilirsiniz. İşte dediğim gibi kara buğdaylı glutensiz unu var. Çok güzel bir un. Ben hep onunla krep yapıyorum. Onu yapabilirsiniz. Mesela kahvaltıda da yapabilirsiniz. Hatta akşam da yapabilirsiniz. Krebi yapıp tavuk ondan sonra soteleyip tavuklu wrap şeklinde onu tüketebilirsiniz. Hindistan cevizi unuyla mesela çok canınız şekersiz, hani takılıyoruz ya, çok canınız şeker istedi diyelim. Allah'ım şekersiz dayanamıyorum, bir yandan da karbonhidrat da istiyorum, gluten de istiyorum diyorsanız Hindistan cevizi unuyla yapacağınız bir krep tarifim var. Hemen veriyorum. Notları alalım. <laughs> O da şöyle. 3 yemek kaşığı Hindistan cevizi unu. Ondan sonra 3 tane yumurta, 1 çay kaşığı tarçın, 1,5 çay kaşığı karbonat ve 4-5 kaşık yemek kaşığı da süt. Bunları hep çırpıyorsunuz. Ondan sonra pankek tavasında veya da normal tavada böyle yuvarlak yuvarlak yapıp krep yapıp bunu ondan sonra şeyle, ne kadar çok ondan sonra <laughs> dedim ben bugün, biraz affedersiniz, özür dilerim. Bunu muzla birlikte, elma ile birlikte, şeftali olur, ananas olur, Mango olur. Bu tarz şeylerle tüketebilirsiniz. Hem tatlı ihtiyacınızı giderecek bu sizin, hem de o karbonhidrata olan açlığınızı aslında dindirecek. Bu da ikinci tarifim olsun. Patates her türlü tüketebilirsiniz. Kızartma hariç, kızartma yok. Böyle fırına atıp üstünü baharatlayıp çok rahat bir şekilde tüketebilirsiniz. Püre yapabilirsiniz. Püre şeklinde de tüketebilirsiniz. Bu patates sizin karbonhidrat ihtiyacınızı karşılar, sizi doyurur da emin olun. Protein almayı ihmal etmeyin ve haşlanmış sebzeler yemeyi de ihmal etmeyin. Bir de tüm bunları yaparken söylemem gereken bir de şu var. Ben zaten her zaman fikstir benim, söylüyorum, paylaşıyorum. Günde en az 2 tane, en az değil aslında maksimum 2 tane içiyorum. Ama en az da 2 tane <laughs> içiyorum yani. Hep 2 tane içiyorum. Bir sabah bir akşam yeşil çay içiyorum, sade yeşil çay. Bir de gün ortasında bir filtre kahve. Onun içine birazcık Hindistan cevizi yağı, böyle bir tatlı kaşığı kadar Hindistan cevizi yağı atıyorum, karıştırıyorum, onu içiyorum. O ikisi de aslında o üçü de, 3 değil 2, yeşil çay Hindistan. <laughs> Pardon. O ikisi de gerçekten onlar da metabolizmanızı çok hızlandırıyor. Ve ekstradan bol bol da su içiyorsunuz ki ne kadar çok su içerseniz vücudunuzun içindeki o kan, o işte pislikler o kadar kolay temizlenir ve onları o kadar kolay dışarı atabilirsiniz. Evet, bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar hepiniz kendinize çok iyi bakın. Huzurlu kalın, mutlu kalın. Biliyorsunuz ki bu hayatta en önemli, en değerli sizsiniz. O yüzden kendinize hep çok iyi bakın ve kendinizi hep çok mutlu edin. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.